Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar internetten satın aldığımız olta setini hep beraber inceleyeceğiz. Kutu ambalajı bu şekilde sürat kargo ile geldi. Karton üstüne streç film sarılmış bir şekilde. Çantalı bir olta setimiz. Şimdi açmaya geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar kutudan çıkarttım ve markası şu şekilde, yani ismi falan. Hemen sizlere buradan göstereyim. İsmi, markası vesairesi burada yazılı. İçindeki olan takım kutusu falan. Uygun fiyat, internetten satın alabilirsiniz. Ensar Shop markası. Markası unired. Çantalı balık seti zaten. İçindeki üç yüz altmış santim kamışı var. Makinesi sıfır otuz beş. yüz metre misinalı. kırk gram kurşun, yüz gram kurşun. Balıkçı makası, olta zili, olta iğnesi on adet, takım kutusu bu şekilde set halinde geliyor çantalı. Gayet uygun bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün. Hemen iç, iç kısmına geçeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi açtım iç kısmını. Motorun ismi ve, ve şekil ve gay-, gaya, gayet güzel, söyleyemedim. Motor iyi, gayet başarılı. Motor kısmı gayet güzel. Şurada aparat, yani çevirmeleri var. Şimdi bu şekilde iç kısım kutu hediyesi olan bu şekilde makasımız var. Çok ihtiyacımız olan bir makas. Kurşun var. Şöyle kösteklerimiz var. Zil olmazsa olmaz. Akşam karanlıkta ya da gündüz oltanın ucuna bakmıyorsunuz. Vurduğu zaman böyle oltanın ucuna balık vurduğu zaman çok güzel oynuyor böyle tekli zil. Bu şekilde makasımız da gayet iyi. Oltamız da gayet afilli görünüyor. Şuradan markası. Çok uygun bir güzel bir olta. Gayet güzel. Kamışın da markası bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel fiyat olarak. Gayet kullanışlı. Umarım güzel avlarımız olur. üç yüz altmış santim kamışı, kamışımız var. elli ile yüz gram atarımız var. Bu uygun fiyatı gayet iyi bir makine diyebilirim. Umarım güzel avlarımız olur. Güzel balıklarımız yakalarız. Umarım güzel balık yakalarız bu takımımızda, olta setimizde.
Ayrıyeten bir oltam daha var. Onu da Dekat <clears throat> Onu da Dekat söyleyemedim. Onu da Decathlon'dan almıştım. O da hemen o da e, turuncuydu normalde. Ben onu zedelenmesin diye kamış tarafı böyle bir şekilde renk yaptım. yüz seksen santim bu. Spin olarak kullanabilirsiniz. Atçek yapmak için ve de tekneden rapala ile. Umarım keyifli avlarımız olur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel avlarımız olur. Herkese rastgele. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.